Merhabalar, şimdi ggplot iki paketinde e, çoklu grafik gösterme sürecinde faydalanacağımız facet wrap ve facet grid fonksiyonlarından kısaca bahsedeceğim. İlk örneğimizde Cars veri seti var. Sık her zaman kullandığımız ilk katmanımız bu. İkinci katmanımızda estetik katmanında C T Y ve H V Y değişkenlerini seçiyoruz. X ve Y ekseninde yer alacak. Ee, Geom jitter fonksiyonu e, aslında bir saçılma grafiği oluşturur. Geom point de çok benzer. Tek farkı çok fazla verinin gözlemin olduğu ve bir takım e, saçılma grafiğine bir takım noktaların üst üste geldiği durumlarda Geom jitter rastgele olarak ekseni çok hafif kaydırarak e, her noktanın saçılma grafiğine görülmesini sağlar. Bu nedenle rastgele yaptığı için her çalıştırmamızda grafikte çok ufak değişiklikler olur. Şimdi e, diğer son aşama olarak facet wrap fonksiyonu ise bu oluşturmuş saçılma grafik, grafiğini class değişkenine göre ayrıştıracak ama bunları e, ayrı grafikler şeklinde yan yana koyacak. Sonuca bakalım. Sonuçta gördüğünüz gibi farklı sınıf türlerindeki araçlar için C T Y ve H V Y arasındaki ilişkiye ilişkin saçılma grafiğini e, ayrı ayrı grafiklerde gösterdi ama bunları yan yana e, bir araya getirdi. Burada dikkat ederseniz y eksenindeki tüm değerler yirmi ile kırk arasında değişiyor, yani sabitlenmiş. Eğer biz aynı fonksiyon içerisinde scales eşittir free dersek her bir değişken için saçılma grafiğindeki y eksenini o değişkene göre e, farklılaştıracaktır. Sonuca bakalım. Sonuç diğer grafiğin aynısı gördüğünüz gibi, ancak her birinin y ekseni farklılaşmış. Bu anlamda e, değişkenleri birbiriyle karşılaştıracaksanız bu y eksenin sabitlenmesi gereklidir. Yani scales eşittir free argümanının kullanılmaması daha uygundur. Ancak her bir dağılımı kendi içinde inceleyeceksiniz her bir değişkeni, e, scales free argümanının kullanılması daha sağlıklı olacaktır. Şimdi aynı işlemi yapalım ancak facet wrap değil facet grid fonksiyonunu kullanalım. Bunu kullandığımızda da grafiği satırlar bazında e, yan yana yerleştirecektir. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi farklı grafikleri satırlar bazında e, yerleştirdi şu anda. Bir araya getirdi. Şimdi C T Y ve H V değişken arasındaki saçılma grafiğini class değişkenine göre ayrıştırmıştı. Şimdi class, yani o aracın türü ve C Y L sanırım silindir değişkenin ortak etkisini dikkate alarak bir ayrıştırma yapacak. Bunun sonucuna bakalım.
Bakın hem silindir türü hem de sınıf düzeyi için ayrı ayrı grafik oluştu. dört silindir kompakt türde olan, beş silindir kompakt türde olan, altı silindir pick-up türünde olan gibi her birini küçük grafik olarak yan yana yerleştirdi. Şimdi aynı işlemi satır bazında da gerçekleştirebiliriz. Facet wrap yerine facet grid fonksiyonu kullanarak bunun sonucuna bakalım. Gördüğünüz gibi burada da satır bazlı olarak bir e, sınıflandırma yaptı. E, sonuç ama tabii grafiğin içeriği aynı. Son olarak bir değişken daha ekleyelim. Önce C T Y ve H V Y değişkenlerinin e, drive de arasındaki saçılma diyagramında drive değişkenine göre renge göre bir ayrıştırma yapalım aynı grafik üzerinde. Sonrasında bu ayrıştırma ek olarak az öncekindeki gibi C Y L ve class değişkeninin ortak etkilerine dikkate alalım. Şimdi her bir e, drive değişkeninin içeriğini renge göre değiştirecek ve e, C Y L ve class'ın ortak etkilerine dayalı olarak da ayrı ayrı grafikler oluşturacaktır. Şimdi sonuca bakalım. Sonuçta gördüğünüz gibi e, hem drive değişkeninin üç tane farklı düzeyi farklı renkte belirtilmiş ve e, satır ve sütunlarda da silindir sayısı ve arabanın e, klası yani sınıfı bulunmakta. Bu anlamda her üç koşulun ortak etkileşimlerini tek bir grafik üzerinde e, kolaylıkla gözlemleyebiliyoruz. Eğer bunu örneğin psikometri alanında nasıl kullanırız diye düşünürsek, örneğin sınıf, e, araba sınıflarının farklı istatistiksel yöntemler, e, silindir sayısını farklı dağılımlar, sağa çarpık, sola çarpık, normal, uniform gibi düşünebilirsiniz. D R V değişkeninde kestirilen farklı parametreler, işte R M S A, bias ya da standart hata gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda psikometride bu tip sınıflamaları sıklıkla kullanırız. Bu fonksiyonların detayları için de yine help sayfasından bakabilirsiniz R'ın içerisinde.